Tatil de yaklaşıyor. Bir plan yapmam lazım. Kütüphaneye falan gidip ders mi çalışsam acaba? Yok ya. Her gün ders çalışıyorum. Öyle bir şey yapmalıyım ki hem dinlenip hem eğlenip hem de öğrenmem lazım. Evde oturup bilgisayarda mı takılsam ya? Hem oturarak dinlerim, hem oyun oynayıp eğlenirim, hem de istediğim şeyi öğrenirim. O da olmaz ki ya. Her gün yaptığım şey zaten onlar. Bu tatilimi çok farklı geçirmem lazım.
Enes kardeşim hayırdır, ne düşünüyorsun bu kadar kara kara?
Sömestr tatilinde ne yapacağımı düşünüyorum ama bir türlü bulamadım ya.
Ben sana kampı söylemedim mi?
Ne kampı? Ben duymadım.
Bizim Yedi Veren Derneği'nin kış kampı var.
Ben öyle bir şey duymadım. Nasıl bir kamp acaba?
Bu kampta ne olur biliyor musun? Kesin gelmen lazım.
İnşallah.
Enes, senin ortaokula giden kardeşin de vardı değil mi?
Evet var. Hayırdır?
E, aynı yerde, aynı tarihte ortaokul kampı da var. O da gelsin.
O zaman ben onu çağırırım. İyi fikirmiş bu. Söylerim ben kardeşime.
Aynen, gelsin. Ha baksana bir de. Bizim arkadaşlara da söyleyelim. Onlar da gelsin.
İyi fikirmiş. Çağıralım o zaman.
Bozma, bozma. Doğaçlamanın dibine vurdunuz gençler.